Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu akşam sürpriz dolu bir gün oldu. Sıla Türkoğlu'nun Bir Karanfil klipinin çekilmesi ve klipin az zamanla büyük beğeni toplaması, şarkının güzelliği ve Sıla Türkoğlu'nun klipe çekilmesiyle daha da ünlü ve izleme rekoru kırır. Evet arkadaşlar, klipten fotoğraflar geldi. Küçük kızımız ve Sıla Türkoğlu'nun muhteşem yeşiller içerisinde fotoğraflarını sizlerle paylaşıyorum. Videonu eğer beğendinizse kanalıma da abone olmayı unutmayın. Sizler için bu tarz videolarımın devamı gelsin.